Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu süper kahvaltı bir diye bir oyun oynayacağız. Evet, animasyonu izleyelim ya. Hadi kalktı bizim man face. Hadi kapıyı mı açacak? Heh, pelerini giy. Oy, ne oynayacağız lan? Kapıyı dikkatlice aç. Evet, şimdi ne yapacağız? Ha, galiba şu kapıyı dikkatlice açacağız. Şu kapı değil mi? Evet evet bu kapı. Hop. Her sabah kolaylaşıyor. Oha! Seni gördüğüme sevindim. Aa. Evet. Bu bir savaş ilanıdır. Kedicik. Kaçma kedicik. Körek mi? Ye- yiyeceğiz deme. Oğlum kedi nerede? Aga bir ee, şey görünmez olabiliyoruz. Süper güç. Oha. Süper işitme. He. Yani şey, bu böyle etrafımızda bir saldırı varsa, tam görünmezliği kapat. Oy. Bu ne? He. Tamam. Komşu kedini aldım. Tamam, hadi bakalım. Ama bir şey diyeceğim. Özellikler süper süper. Ey kızdayız. Lan adamı nereden biliyor? Neyleri? Ne dedi anlamadım. Tekrar konuşalım. Aga hiçbir şey anlamadım ya. Bu kim? X-ray görmemi... Evet. X-ray görme işe yarıyor. Çok iyi. Tamam. Çıktır git lan buradan. Çıktır git. Arkadaşlar X-ray görme işte bu yüzdenmiş. Tamam, kapılarımızı kapatalım da komşularımızı rahatsız etmeyelim. Ee, bu ne? Evet, bunda ne yapacağız bilmiyorum.
Evet bak burada da birisi var. Aga nerede? Telefonumu mu kaybetti dedi. Bilmiyorum. Kayıp nesneleri bul. Bul. Bak şurada da bir şey var. Evin üst katında gibi bence. Şöyle uçalım bir. Yok, evin içinde. Belli yani evin içinde oldu. Evet, adamın kayıp nesnelerini bulmasına yardım edelim. Ya kardeşim biz bu kayıp nesnelerini nasıl bulacağız? Bir şey bulamadık. Ee, şurada da bir şey olduğu söyleniyor. Aa! Bir tane bulduk bak. Bir tane bulduk. Uçuş uçuş uçuş. Burada da gizli bir şey var mı? Tam şurada. Evet, cüzdan. Son bir şey kaldı. O da şurada. Hemen gidelim. Ben çok sevdim bu oyunu var ya. Sabaha kadar oynarım oynarım. Sıkılmam. Bunun ikinci bölümü varsa ikinci bölümünü çekeriz gerçekten. Evet, şimdi adama götürelim. Kardeş bak. Benim süper gücüm var. Tamam, şimdi bu komşuyla artık konuşamayız. Şimdi şunun yanına gidelim. Yelken kuşum için çok üzüldüm. Hmm. Evet, uçuş. Gel buraya. Ee, hadi. Hadi gel şuraya artık. Çok hızlı da uçamıyoruz ya. Hadi gel. Ee, tamam. Aga ya şey. Oo, şu anda bir şey. Evet kızım, seni gördüğüme çok sevindim. Günaydın. Huh, arabana ne oldu? İşte bu. Evet. Oo!
Hadi arabana binebilirsin. Oh, kahvesini de aldı. Bu çocuk herhalde. Deli bir çocuk galiba. Lan. Bununla konuş. Ee, kahveyi mi ısıtmak istiyorsun? Uh. Oo. Oo. <laughs> Ben çok sevdim bu oyunu. Şimdi dokunuyorum. Oo. Eh. Bunu şimdi dur. Ah. Yok, bunu şey yapamıyoruz. Bunu yakabiliyor muyuz? Oo. Yok, sadece buzları yakabiliyoruz. Tamam çocuk, seni kurtardım. Bir teşekkürüm bile yok be. Hey gel buraya. Aa, uçuyorum. Gel lan buraya. Dur. Of. Uçacağım lan. Senin teyzenin cüzdanını niye çalıyorsun lan? Ah. Şş, gel bak gel gel. Lan şu kapıyı açıp dövemiyor muyuz? Lan şerefsiz. Neyse. Teyzenin cüzdanını çaldığımı çalma çaldıkla çaldığı için vurmak istedim. Ama arkadaşlar keşke kapıyı açabilseydik. Hadi bakalım. Baba Piro ya Baba Piro Baba Piro. Aga keşke gerçek hayatta benim de böyle özelliklerim olsaydı ya. Çok güzel bu özellikler. Şimdi çatıda bir adam var. Sanırım çatıdan indirmemi isteyecek.
Kayıp güneş panellerini bulmak için. Ya aga ben biliyorum bunları. Oha kaç tane var? Öküz. Uç. Uç. Aga ağaca nasıl kayıp? Ya kim çaldıysa ağaca nasıl koymuş? Biraz saçma ya. Ama bu oyun yine de mükemmel. Şu an X. Şu an X-Ray kullanıyorum. Uçalım şöyle. Ağacın en üstünde. Hatırlıyor musunuz? Burada bir kedi vardı. Kedi vardı. Kadının kedi, kedisini kurtardık. Şurada U F O gibi bir şey var. Arkadaşlar oyunun ilerleyen dakikalarında sanırım o bize saldıracak. Yoksa boşuna niye bu olsun? U F O olsun. Sanırım süper güçle vuracağız. Lazerlerle vuracağız. Ya bilmiyorum. Görünmezlikle onların kafasını da karıştırabiliriz. Ama daha oyunu daha hepsini topladık. Abi çatıda mısın? Heh tamam. Güneş panellerini ısıtacakmışız. Oo. Hadi bakalım. Geliyorum dünya. Şu adamdan şu, bu adamı yapmıştık değil mi? Şu şeyi de yapmıştık. Evet bu adam galiba. Evet başlıyoruz. Allah! Nerede? Neredeler? Uç! Ulan gel lan buraya. Benim var ya. Oo. Gel buraya. Aa. Hı. Vuramıyor muyuz bir şekilde? Hı. Gel buraya gel. Aga ne yapacağız?
Dur, tam şuradan geçecek. Hı! Hayır. Ya nasıl vuracağız bu adama ya? Dur. Aga şuradan geçecek değil mi? O tam geçerken üstüne atlayacağım. Ben ayı mıyım da? Ya. Eymen kafalıya sipariş. Bak buradan artık geç yani. Üstüne atlayayım seni. Tamam mı koçum benim? Allah belanı. Allah. Sarımızı katı kutu katı kutu. Eymen kafalıya sipariş. Tam şuraya gelecektim o. O şerefsizdir tabi gelecek. Koçum benim bak. Ya kuzum benim. Çıldıracağım. Oyunun bu kadar sinir bozucu olacağını bilmiyordum. Bak şuradan geçecekti değil mi? Üstüne artık atlamazsam ben de bunun ananı. Ah! Nasıl vuracağız? Arkadaşlar nasıl vuracağız ya? Bak. Oo. Oo. Tamam ben onu artık. Aha. Ya nasıl vuruyoruz? Aha evet. Tamam. Tamam buldum arkadaşlar. Yes be. Oo. Dur bulmam lazım onu. Bulmam lazım. Dur gel buraya. Ih, ih. Ih. Oo. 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 Demek ki özellikleri... Dur. Buraya gelince süper özelliği kullanacağım. Lazer yine açık kalsın da. Süper güç.
U F O'yu bitireceğim arkadaşlar. Şu ısıyı da bir bitirelim ya. Geliyor herhalde. Hadi artık gel. Hadi gel lan buraya, gel gel şerefsiz, korkma. Geliyor vallahi geliyor. Vallahi billahi geliyor. Hadi gel hadi. Hadi gel gezelim. doksan iki hasar verdik. Çok iyi. Ha. Oo. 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 Sen siz niye buradasınız? Oo. Evet. Onu, onu halledene kadar iki saat geçer arkadaşlar. Bence videoyu durduralım. Oo. Dur biraz bari izleteyim size de. Oo. Gel lan buraya. Aman aman. Oğlum sen kimlerin mekanına geliyorsun lan? Burası herkesin mekanı lan. Kendi mekanına gitmek istiyorsan Ay'a git lan. Orası senin mekanın. Oraya karışmayız. Gel lan buraya. Oo. Uzaylıca konuşmayı da bilmiyorum ki konuşayım. Oo. Oo. Yeter. Oo. Gel lan buraya. Oo. Sadece biraz hasar veriyorum. Oo. kırk beş canı. Hadi yaparım. Uçacağım. Ve ve olmadı sanırım. Dur. Gel lan buraya. Oo. Dur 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 dur. Yine aynısı gibi. Eymen kafalıya sipariş yapacağız. Dur dur. Tamam dur. Sıçmış gibi hissediyorum. Tam şuradan gelecek. Olmadı. Olmadı, gel buraya. Durduralım artık. Arkadaşlar durduruyorum, ben bunu öldürüp hemen geliyorum. yedi canı kaldı. Gel buraya. Gel buraya, yedi canın kaldı seni öldürmeden. Var ya götüme bile gitmiyorum. Gel lan buraya. Allah oyun takıldı. Gel. Oh be.
Oh. Oh. Aga ben uzaylıca biliyor muyum, uzaylı, uzaylı ile konuşayım. Sonunda be. Ha. Şimdi uzaylı bitirdim seni. Hayvan. Ya aga ilk önce uzaylı şehrimizi alt ediyor. Sonra da uzaylıya yardım mı edeceğiz? Allah'ım mesele. Dokuz tane mi var? Öküz. E biz nasıl bulacağız? Bulmak çok zor olur aga. Ben Abuzittin kıllı bacak mıyım arayayım oğlum? Köpeğe emir ve emir verir gibi veriyor. Ama aga benim gözüm de nasıl görüyorsa şuradakini nasıl gördüm? Tamam al şunu. Oğlum bacaklarım yerin altına girdi lan. Hadi bakalım. Keşke karakterim kendi karakterim olsaydı bak. Arkadaşlar bak. Keşke şu karakter var ya, Man Face tipli. Keşke keşke o benim vücudumdaki karakterim olsaydı ya. Çok iyi olurdu. Bak şurada bir tane parçası var. Aman diyeyim bak. Şu hırsızlar gelip çalmasın. Alırım bunu gidelim. Allah. Sarımsa katı kutu katı kutu. E şuralarda var mı? Bakalım. Hırsızların piç mekanına gitmek istemiyorum ama. Lan. Ya tamam bir şey gördüm sandım. Ya şu hırsızların mekanını bir anda puat vurup öldüremez miyiz ya? Hala sinirlendim bak hırsızlara. Teyzenin cüzdanını niye çalıyorlar? Ha bak. Tamam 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 tamam. Hayır hırsız bunlar. Çalarlar da. Ulan yaşlı kadını bari çalmayın. Kendi boynuzda biri senin çalın lan. Şerefsizler. Neyse.
Kardeşim limonatanı sonra alırım. Limonatayı ben sonra alayım. Çünkü parça topluyorum. Sonra ben senden gelip alacağım, merak etme. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Aa, bu havuzu kes. Arkadaşlar bu havuzu kesin ısıtmamı isteyecekler benden. Belli. Arkadaşlar sence bu havuzu benden ısıtmamı mı isteyecekler yoksa başka bir şey mi isteyecekler? Söyleyin. Ama bence de ısıtmak ısıtmamı isteyecekler çünkü havuzun içine giremiyorum. Hadi bakalım. Son bir tane kaldı. O da şurada hemen. Ne oluyor? Aha. Deniz dalgası oluşturdum lan. Hadi bakalım. İyi. Hemen uzaylının. Lan oğlum burada uçamıyor. Ne oluyor? Arkadaşlar uçma tuşu bozuldu. Hep hep benim başıma gelir zaten böyle şeyler. O zaman <laughs> görünmez gideceğiz. Ya gel. Ben görünmez olsam bile benim panelim gözüküyor ya. Evet geldik. Oha. Hadi bakalım sen yap bakalım bunları. Uçamıyorum hala da. Arkadaşlar uçma tuşu bozuldu. Hadi bakalım. İki, eğer cevaplarınızı verdiyseniz şimdi gideceğiz buraya ve söyleyeceğiz. Hadi bakalım. Kesin ısıtmayı isteyecekler. Bak cevap değiştirmek yok. Evet. Arkadaşlar eğer ısıtma dediyseniz doğru demişsiniz. Isıtmamı istediler. Oo. Tamam hadi girin siz. Tamam. Aga oyunu oyunu bayağı ilerletmişiz. Çok iyi. Aa. I I I Oha. Hadi bakalım. O T N T mi bana mı öyle geldi? Arkadaşlar bence nasıl temizleyeceğimi ben biliyorum. Oy. Watcha! Ih, lazerle temizleyebiliyor muyuz? Saçma ama bir deneyelim. Oo, yok. Ih. Ih. Arkadaşlar birazdan otuz dakika olacak, o yüzden videoyu çekemeyeceğim. Ee, ama ikinci bölümünü kesinlikle çekerim. Oyunu çok sevdim. Bayağı sevdim. Evet, bunu görmüştük arkadaşlar. Ha. Ha. Oo. Bakın, kıracağım lan bunu. Tamam arkadaşlar. Dayı sen ne borçlu olacaksın da bana. Ne meteoru? Aga hayır. Uçamıyorum. Dur, reset çekme var mı? Hayır. Durun, oyundan çıkıp girersek ama sıfırlanır. Hmm, ne yapacağız? Dayı nasıl uçacağım? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, uçamayacağım kesin burada. Keşke uzaylının şeyinle gitseydik. Daha güzel olurdu. Arkadaşlar o zaman kendi evimize girip artık videoyu bitirelim. Arkadaşlar diğer bölümde e, ben tekrardan diğer bölümde de ben bu insanları tamamlayacağım. Tamamlayacağım. Hepsinin tekrardan görevlerini yapacağım. Sonra gelip bu görevi tekrardan yapacağım. Ve videoyu orada başlatacağım arkadaşlar. Çünkü oyundan çıkıp girince videoda şey olmuyor. Yani siliniyor her şey. Oğlum tuvaletmiş lan. Oğlum, oğlum bizim oda nerede? Silindi mi odamız? Bu bizim ev. Galiba bu bizim ev.
Lamunan göt. Aga bu bizim ev değilmiş. Bu bizim evmiş. Gerçi yanlış anladım. Şurasıydı bizim odamız, tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bu bir savaş ilanıdır.